Hem vazife-i ilmiye ve diniyeyi ihlas ile yapmasını kazanıyorsun diye ruhuma ihtar edildi. Yani bu hakikatleri cami kürsüsünden anlatsaydım belki bana bir fakirlenmek, iftihar gelebilir, belki riya karışabilirdi. Ama ağır şartlar altında yapıldığı için riya karışmıyor, tamamen halis oluyor. Değerli ağabeylerim, Mekke'de bir tane münafık var mı? Ha?
Müşrikler var.
Mekke'de bir tane münafık yok. Niye? Ağır şartlar altında din anlatılıyor. Allah de bakayım. Aynen aynı aynı. Üstadın zamanı da öyle. Allah dediğin anda kuma yatırıp üstüne yetmiş kilo taşı koyuyorlar. Şimdi de bakayım diyor. Onun için kimse riyakarane Allah diyemiyor. Ama geliyorsun Medine'ye, rahatlık var. Devlet kurulmuş. Ne? O rahatlığın içerisine riya girebiliyor. Bu sebeple Üstad Hazretleri hastalık riyasız bir ibadettir diyor. Bu hapishanede de bu ağır şartlar altında diyor, çok zor şartlar altında Cenab-ı Rabbul Alemin ihlasla yazılsın diye bu eserler bize bu sıkıntıyı çektiriyor diyor. Hem onun o sıkıntının Cenab-ı Hak'tan geldiğini görmüş. Lütfu kahrı şey-i vahid bilmeyen çektiği azap. Ol azaptan kurtulup sultan olan anlar bizi. Üstad o sultan olmuş. Lütuf ve kahrın aynı yerden geldiğini görmüş. Ne lütfu desti adadan, ne lütfu, ne kahrı desti adadan, ne lütfu aşiyandan bil. Umurun hakka tefviz et, Cenab-ı Kibriya'dan bil. Allah Allah. Niyazi Mısri birincisini demiş, başka birini de bir Allah dostu söylemiş. Yani sana bir musibet, bir sıkıntı geliyorsa onu diyor düşmandan bilme diyor. Bir lütuf geliyorsa da onu dostundan bilme, onu o dostun eliyle Allahu veliyyüllezine amenu. O senin dostu, ek hakiki dostun olan. Nahnu evliyaukum fil hayati dünya ve fil ahire. Dünya ve ahiret dostun olan Cenab-ı Rabbul Alemin sana onu gönderdi. Ondan bil. Humu umurun hakka tefviz et. Yani tefviz ve ufevvizu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Hazreti Musa öyle söylemiş. Ya Rab, bakın teslim, tevekkül, tefviz. En üst mertebesi tevekkülün. Ya Rab, ben her şeyimde seni vekil tayin ediyorum demiş ve diyor, aşık da öyle diyor. Her işini diyor, umurun, sadece bir emrini değil, orada cem var. Her işini Allah'a bırak. Cenab-ı Kibriya'dan bil. Bunu bildiği için Üstad Hazretleri ne yapıyor? En ağır şartlarda kemali ferah ile ne yapıyor? Şükrediyor.